Arkadaşlar kanalıma bugün elimde ses algılayan kaktüs robot var. Gördüğünüz gibi. Şimdi bunu çalıştıracağız, bakalım neler. Dünya ses alacak. İlk önce müziklerle başlayalım. Bak konuştu.
Anne çorabım nerede? Nereye koyduysan oradadır. Anne pijamalarım nereye koyduysan
Ah.
Isır oğlum, bir tane ısır bari.
oradadır.
İstemiyorum.
Sağa baktım, sola baktım, bulamadım. Nereye? Anne çorap.
Tüm kurum ve kuruluşlarıyla devletimizi ele geçirme amacı doğrultusunda kırk yıl boyunca sinsi bir şekilde çalışmış, bu süreçte ihanete, alçaklığa ve zulme imza atmıştır.
Ne yapıyorsun? Konuşuyor. Cinsiyeti ne? Konuşan robot mu? Cinsiyeti konuşan robot.
Örgüt özellikle yargı ve emniyet içinde yuvalanmış militanları vasıtasıyla gerektiğinde en temel hukuk kaidelerini bile çiğneyerek spordan siyasete, sivil toplumdan iş dünyasına kadar her alana müdahale etmiştir.
Kesin. Bu çünkü gözü yani o kadar da şey olmaması lazım. Gözü böyle bize doğru bakıyor. Diyor ki siz değişik olacaksınız diyor.
Bu sürecin hem en canlı şahitlerinden hem en büyük mağdurlarından biri hiç şüphesiz Fenerbahçe Spor Kulübü'dür.
Vallahi. Şimdi ben bu videoyu kapatsam dur sus ya.
FETÖ'nün yargı faaliyetini sorunu dizayn etme girişimi Fenerbahçe camiasının dik duruşu sayesinde başarısızlığa uğramıştır.
Ben bu videoyu kapatsam en az e, saniyelik videom olacak.
Örgütün demokrasimize ve istiklalimize yönelik hamlelerinin çok
Ben yine de sizi kırmayıp yapacağım. Bakın. İşte. Ama ben yani sıkılıyorum, o yüzden bay bay.